Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere büyükten küçüğe herkesin severekten yediği Kıbrıs tatlısının tarifini hazırladım. Bu tatlıyı dilerseniz davet sofralarına, dilerseniz gün sofralarınız için hazırlayabilirsiniz. Buyurun hemen tarife geçelim. İlk etapta şerbetini yapmakla işe başlıyoruz. Bunun için yarım su bardağından bir tık daha fazla toz şekere ihtiyacımız var. 200 milim bardak ölçüsüyle 2 su bardağı da suya ihtiyacımız var. Şekerini karıştırıyorum. Ocağın üzerine alıyorum. Bir taşım kaynatıyorum şerbetini. Kıvam almasını beklememize gerek yok. Şerbetimizin soğuk, tatlımızın da sıcak olması gerekiyor. O yüzden ilk etapta şerbeti hazırlıyoruz. Geçelim kekini yapmaya. 4 adet yumurtaya ihtiyacımız var. Eğer yumurtalarınız büyükse 3 adet de kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı toz şeker ilavesi yapıyorum. Yumurta ve şekeri köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekeri bu kıvamı alana kadar çırpmaya özen gösterin. Bu kıvamı aldıktan sonra içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyoruz. 200 milim bardak ölçüsüyle yarım su bardağı süt ilavesi yapıyorum. Bir iki tur karıştırıyorum sıvılarla birlikte, ardından katı malzemeleri karışıma ekliyoruz. 200 milim bardak ölçüsüyle 1 su bardağı Hindistan cevizi döküyorum içerisine. Yine 200 milim bardak ölçüsüyle 1 su bardağı galeta ununa ihtiyacımız var. Bu tatlıda un kullanmıyoruz kesinlikle. 1 su bardağı iri çekilmiş, iri kıyılmış cevize ihtiyacımız var. Ben bıçakla doğruyorum özellikle. Dişe gelir bir vaziyette kalırsa çok daha lezzetli ve güzel oluyor. Birer paket vanilya ve kabartma tozuna ihtiyacımız var. Kaşık yardımıyla ya da spatula yardımıyla bütün katı malzemeleri karışımımıza yediriyoruz. Kıvamı tam olarak bu şekilde olması gerekiyor. Ölçüler büyük dikdörtgen borcam için uygundur. Tabanını yağlamış olduğumuz büyük dikdörtgen borcama harcımızı alıyoruz. Spatula ya da kaşık yardımıyla her tarafını eşit bir şekilde harcımızı dağıtıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 20-25 dakika kadar altı üstü kızarana kadar kekimizi pişiriyoruz. Kekimiz pişerken biz de kremasını hazırlamaya geçebiliriz. Kreması için 200 milim bardak ölçüsüyle 1 su bardağı nişastaya ihtiyacımız var. Yarım su bardağı toz şekerine ihtiyacımız var. Ve 1 litre süte ihtiyacımız var. Malzemeleri tencerenin içerisinde toparlıyorum. Güzel bir şekilde çırpıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Sürekli karıştıraraktan kremamızı pişiriyoruz. O esnada kekimiz de fırından çıkmış oluyor. Hazırlamış olduğumuz şerbeti sıcak olan kekin üzerine döküyoruz. Doğrudan fırından aldığınız gibi dökmeye özen gösterin. Şerbet döktükten sonra ben üzerine fırın tepsisini kapatıyorum. Şerbetin tamamen içine çekmesi için. Bir tepsiyle kapatmayı ihmal etmeyin.
Kremamız tamamen soğuduktan sonra içerisine bir paket sade krem şanti ilavesi yapıyoruz. Ben içerisine blender'ı bırakıyorum. Gelip gidip sürekli karıştırıyorum. Blender yardımıyla hem kabuk tutmasını engelliyorum hem de hızlı bir şekilde soğumasını sağlıyorum. Tamamen soğuduktan sonra da toz krem şanti içerisine boşaltıyoruz. İpek gibi bir kıvam alana kadar blender yardımıyla kremamızı çekiyoruz. Bu aşamada mikser değil de mutlaka blender kullanmanızı tavsiye ederim. Blender sayesinde ipek gibi harika bir krema oluyor. Hem şerbetli hem sütlü harika bir tatlı oluyor yani. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Kremayı kekimizin üzerine aldıktan sonra üzerine bolca Hindistan cevizi döküyoruz. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz tatlınızı. Hindistan cevizi üzerine olmazsa olmazı, hem de çok yakışıyor. Hem içinde hem de kremanın üzerinde bulunuyor Hindistan cevizi. Hazırlamış olduğumuz tatlıyı bir gece kadar dolapta dinlendirirseniz çok çok daha güzel olur. Ben bir gece dinlendirdikten sonra genelde servis ediyorum. Tatlınızdan kusursuz güzel dilimler çıkartabilmek için bıçağı her kaldırdığınızda mutlaka silmeyi ihmal etmeyin. Ben 15 büyük dilime ayırıyorum. Dilerseniz 20 dilim de çıkartabilirsiniz. Sizlere kalmış. Misafir sayısına göre artırıp azaltabilirsiniz dilim sayısını. Yapıp denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Dilediğiniz şekilde süsleyip servis edebilirsiniz tatlınızı. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun sonunda doku testini de gösterdim sizlere. Şekeriyle, şerbet kıvamıyla tam ölçülü harika bir tatlı oluyor. Tart kalıbında hazırlamış olduğum Kıbrıs tatlısı tarifim de var. Dilerseniz onu da uygulayabilirsiniz. Daha az ölçülü isterseniz şayet. Yapıp denerseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Dokusunu, kıvamı bu şekilde. Hem sütlü hem şerbetli. Hoşça kalın.